Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem fırında hem de normal sütlaç yapacağım. Malzemeler: iki litre süt, iki normal klasik su bardağı toz şeker, iki bardak pirinç, bir yumurtanın sarısı ve iki paket vanilya, iki yemek kaşığı nişasta. Şimdi yapılışına geçelim. Şimdi bir litre suya pirincimi alıp haşlamaya bırakıyorum. Pirincim haşlanırken nişastamı ve vanilyamı soğuk sütümde karıştırıyorum ve yumurtanın sarısını iyice çırpalım. Bu işlemi soğukken yaparsanız sizi uğraştırmaz. Ve şekerimi de ilave edeceğim. Pirincim haşladıktan sonra direkt üzerine ekleyeceğim. Pirincimi iyice haşlıyoruz suyu bitene kadar. iki bardak pirince bir litre su ekledim. Ve suyunu süzmüyoruz. Nişastası çünkü suyuna veriyor. İyice haşlayacağız. Kapağını aralı bırakalım ki taşmasın kaynadıktan sonra. Pirincimi iyice haşladıktan sonra sütü tencereye ocağıma aldım ve üzerine ilave ediyorum. Ve sütümüz kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Sütlacımız iyice koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Bir beş on dakika bu şekilde kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra. Şimdi fırına atacağım kapları dolduruyorum. Çok koyulaşmadan atıyoruz ki fırına atacağımız ve çok doldurmuyoruz. Öyle bir boşluk bırakalım ki taşırmasın. Fırına atacağım sütlacımın altına biraz su ilave ediyorum. Ve yüz seksen derecede ısıtılmış fırına üzeri kızarana kadar atıyoruz. Sütlaçlarım fırında çıktı. İsterseniz ceviz, fındık kırıp servis edebilirsiniz. Ve diğer sütlaçlarımın üzerine de darçınla süsledim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.